Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Instagram'da aldığımız etkileşimleri artırmanın yollarından size bahsedeceğim. Dolayısıyla bugün bahsedeceğim maddeler hem takipçi sayınızı artıracak hem de gönderilerinize yapılan beğenileri ve yorumları artırmayı hedefliyoruz. İlk olarak şundan bahsedeyim. Instagram'ın algoritması iki bin yirmi ikide tamamen güncellendi. Bununla ilgili de en büyük farklılık, eskiden fotoğraflar daha ön plandayken artık videolar daha ön planda. Bu sebeple takipçi sayımızı ve etkileşimimizi artırmak için ilk kural fotoğraftan çok video içeriği paylaşmak. Paylaşacağımız video içeriği dikey formatta olmalı. Bu çok önemli çünkü Instagram bunları tamamen dikey formatta yayınlıyor ve siz yatay formatta bir çekim yaparsanız ekranın sadece üçte birini kullanmış olacaksınız. Geri kalan üçte ikisini boşa harcamış olacaksınız. Dolayısıyla gönderilerinizi mümkün olduğunca dikey formatta çekmeye çalışın. İkinci maddemizde bu gönderileri paylaştıktan sonra ilk saatler bizim için çok önemli. Dolayısıyla ilk andan itibaren ne kadar çok kişi bizim gönderilerimizi görürse ve etkileşime girerse ondan sonraki süreçte de bizim gönderimiz o kadar öne çıkacak demektir. Bunun için de gönderinizi paylaştıktan hemen sonra içeriği story olarak da paylaşmanız gerekiyor. Bu gönderinizde yazdıklarınız da çok kilit. Kısa ve öz kelimeler seçmemiz gerekiyor. İki ya da bilemediğiniz üç kelime halinde mümkün olduğunca merak uyandırması gerekiyor. Çünkü insanlar genelde dört beş saniye sonra sizin gönderinizi zaten geçiyorlar. Onun için eğer bir mesaj verecekseniz içeriğinizin başında ve açık bir şekilde bunu belirtmelisiniz. Çünkü yazdığınız yazılar tamamen bir manşet etkisi yaratmalı ve insanlar merak edip bu içerikte acaba ne var diye düşünmeli. Ayrıca gönderinizin açıklamalar kısmında insanları yorum yapmaya yönlendirebilirsiniz. Yani onlara bazı sorular sorabilirsiniz ve insanlar yorum olarak başka bir arkadaşlarını etiketleyebilmeli ya da sizin sorunuza cevap vermeli. Hatta onlara videonuzu kaydettirebiliyorsanız bu sizin öne çıkmanızda çok fazla işe yarıyor. Gönderinizi story olarak paylaşırken de içeriğin tamamını göstermemeyi tercih edebilirsiniz. Hatta yine manşet şeklinde çok kısa öz kelimeler seçip bir taraftan video içeriğinin bir kısmını gizlerken diğer taraftan da yazdığınız yazıyla gönderinin içeriğinde acaba ne var diye insanların merak etmesini sağlayabilirsiniz. Bu kelimeleri seçerken clickbait çok önemli. Fakat içeriğiniz de tamamen alakasız olmamalı. Çünkü zamanla takipçileriniz size olan güvenini kaybedip manşetlerinizi çok da ciddiye almayabilir. Manşetleri seçerken kullandığınız yazı fontu ve boyutu çok önemli. Yazı fontunu seçerken de içeriğinize göre bir seçim yapmalısınız. Eğer daha eğlenceli bir içerik paylaşıyorsanız burada el yazısı ya da neon seçeneklerden birini seçebilirsiniz. Fakat daha resmi bir içeriğiniz varsa ona göre bir font seçebilirsiniz. Burada Kritik nokta, seçim tamamen gönderinizle uyumlu bir şekilde olmalı. Sıradaki maddemizde güncel akımları takip etmeniz gerekiyor. Pek çok kişi bu akımları yapıyor fakat bu akımlar trendlerde olduğu için sizin trend olmayan bir videoya göre öne çıkma şansınız çok daha yüksek. Bu sebeple de trend akımları yapmasanız bile içeriklerinizde trend müzikleri kullanabilirsiniz. Fakat not olarak şunu da ekleyeyim. Seçtiğiniz müzikler gönderilerinizle çok alakasız müzikler olmamalı. Takipçi sayısı henüz çok az olanlara da bir tavsiyem var. Onlar da storylerinin hangi oranda izlendiğine baksınlar. Atıyorum beş yüz takipçisi varken storiesini izleyenlerin sayısı iki yüz ise izlemeyen kişileri tespit edip mümkün olduğunca onlarla siz etkileşime geçin. Siz etkileşime geçtikçe sizin yaptığınız paylaşımlarda onların sayfasında daha önde yer alacaktır. Bu etkileşim için de onların hikayelerine ifade gönderebilirsiniz. Gönderilerine beğeni atabilirsiniz. Ya da bu durumun hiç belli olmasını istemezseniz profil sayfalarında bile kısaca gezmeniz etkileşimi bir nebze olsun artıracaktır. En önemlilerinden birini de en sona sakladım. Dolayısıyla bunu da uygulamalı olarak göstereceğim. Şu anda videoyu durdurup kanala abone olabilirsiniz. Siz de insanların içeriklerinizle daha fazla etkileşime geçmesini isterseniz içeriklerinizi beğenmesini ve sizi takip etmesini istediğinizi hatırlatacak emojiler kullanabilirsiniz. Bu videoyu çekmeden önce çok detaylı araştırma yaptım. Bir kısmı zaten benim bildiğim şeylerdi. Fakat araştırma yapınca fark ettim ki iki bin yirmi ikide çok ciddi güncellemeler gelmiş. Edindiğim bilgileri de mümkün olduğunca sadeleştirerek sizinle paylaştım. Eğer Instagram pazarında pastadaki dilimimizi büyütmek istiyorsak bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basın. Hala kanala abone olmadıysanız lütfen kanala da abone olun. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.